Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatühü. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. Kardeşlik Vakti olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz suya hasret Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşlerin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Siz bu dünyada onlara temiz suyu getirdiniz. Allah'ın da sizi hem bu dünyada hem ahirette susuzluğunuzu gidersin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Kevser havuzunda kana kana su içmeyi nasip etsin inşallah.
Bu kuyuyu açmamızda destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Domar bölgesi Anisur köyündeyiz. Hazreti Yusuf Su Kuyusu Hayratı altıyı açıyoruz. Merhum Ahmet Turgut, Merhume Fatma Turgut, Merhum Şerif Kurga, İbrahim Çelik, Sefer Durmuş, Ömer Boğa, Emine Boğa, Metin Göktay, Berivan Göktay, Ömer Göktay, Hasibe Göktay, Musa Akpınar, Hatice Akpınar, Ahizer Kaya, Merhum Mustafa Göz Eğir, Ömer Yalçın, Meryem Çakır, Harun Aydemir, Bünyamin Aydemir, Serkan Yılmaz, merhum Kadir Kabasakal, merhume Ayşe Kabasakal, merhume Hatice Kabasakal, merhume Meryem Başaran, merhum İsmail Tokgöz, merhum Murat Yıldırım, Nuray Kabasakal, İbrahim Başaran, Halide Başaran, İclal Sahra Başaran, Miraç Başaran, Malik Başaran, merhum Mehmet Bademci, Yalçın Turgut, merhum Ahmet Akın, Soner Aslan üç hisse, İdris Koçak iki hisse, İsa Kıyak üç hisse, merhum Nebi Gümüş, merhum Mustafa Sesli, Aydın Örün, Selma Sağır, Halime, Halim Demir, Fatma Boşoda, Ömer Türkmenoğlu, Erol ailesi, Şehit Fatih Ercan, merhuma Gülşah Ercan, Ayşe Reisoğlu, Kadir Küz, Havva Küz, Sabri Küz, merhum Asım Balyemez iki ise, Yılmaz Ergün, Sakine Koyuncu, merhum Abdül Menaf Koyuncu, Gönül Sılacı, Hilmi Aslan, Besey Doğan, Zeliha Çebeci, Ahmet Malakoğlu, Yakup Malakoğlu, Sündü Malakoğlu, Şükriye Malakoğlu, Meral Polat, Nurgül Pekşen, Emine Ağaç, Ümmühan Kuş, merhum Sefa Özaşık, Kadriye Şengör, Emine Yıldız, merhume Ceylan Sevim, Latif Şah Yılmaz iki hisse. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdinas sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Veleddallin.
Amin.
Uzaklar, Türkiye, uzaklar, Türkiye, uzaklar, Türkiye, uzaklar, Türkiye, uzaklar, Türkiye, uzaklar, Türkiye, uzaklar, Türkiye.